Herkese selam kardeşler. Bugün kardeşler diye başlıyorum. Eskiden de böyle başlıyordum. Şu, ama e, neden böyle başlamıyordum? Çünkü e, biliyorsunuz Harun kuzenim şeyde neydi o? Roblox videomda ki Harun beğenmemişti bu şeyimi, girişimi. Ama ondan bana ne? O yüzden artık böyle başlıyorum. Selam kardeşler. Bugün ağaç kırıyoruz. Çünkü neyiz biz? Biz Türk'üz. Biz geri zekalıyız. Nefesimi tüketiyorum. Çünkü neden? Malım. Mal olduğum için de ağaçları kesiyorum. Bu adamın adı ne olsun? Ee, bulamadım, siz bulun. Ça ça. <gasps> Bu nasıl bir ağaç? Hani elma mı? Power ne? Bir şey bir şey verdi ama. Oo. Ama bu kadar kısa yapmayaydım be adam.
Oğlum.
Ee, şimdi ne diyor bu? Ee, buna basacağım. Ne oldu? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ama çıkar. Allah! Onlar ne? Tövbe estağfurullah. Hemen şuradan patatata. Bir dakika, onlara yaratık mıdır? Kaşar mıdır? Neyse. Bak yine. Neyse, en azından bana saldırmıyor. Ağaçlara kırıyor. Abi bir tane daha çıktı. Ama korkunç gözüküyorsun. Oha, dört tane ordu mu kırıyoruz? Galiba bundan kırdığı ağaçlar bize geliyor. Aha. Hazine <laughs> galiba. Ee, atak speed. Evet, İngilizce mükemmel. Evet, İngilizce hocasıyım ben. İngilizcem o kadar iyi ki inanamazsınız. Ça ça ça.
Hadi sat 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 sat. Yıkıl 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 yıkıl. on beş oldu. Şu meyve ne işe yarıyor? U S yazıyor bile. Ya o, o ne lan? Mavi ağaç. Mavi ağaç, dur dümdüz kıracağım. Bu canavarlar kırıyor zaten. Şöyle. Adır altın ağaç. Ama onu nasıl alacağım? Ha, tamam. Mavi ağaç bulduk lan. Bunlar daha güçlü herhalde. Yalnız bunlar daha zor kırıyor. Oha o ne lan? Bir saniye. Arkadaşlar. Müsaade. Bu ne? Ya. O yeni baltamız oldu. Galiba. <laughs> Bir saniye. Oha jet gibi koşuyor. Koş. Ya ışınlanma falan yok mu? Hep iki saat oradan oraya mı gideceğim? Buyur abi, ne istemiştin? Bu ne? Neyse. Oh yeah. <laughs> Değil mi? Sadece şeyler kaldı. Maviler. Ama gerçek hayatta acaba böyle bir ağaç var mıdır? Hiç sanmıyorum ama. Meyve ne işe yarıyor ise? Ana, ana altın ağaç çıktı. Ana. Ye, bedava hızım oldu. İleride mor ağaç var. Evet, birazdan da yeşil ağaç. Gerçi ağaç zaten yeşil. <laughs> Hadi ordumuz var lan bizim. Bütün mavileri bitirdim neredeyse. Expand ne? Ha. Burada ben ışınlanma olsaydı keşke, şimdi iki saat oraya mı yürüyeceğim? Tamam. Zaten burada bir adam vardı. Burada burada adam yok demeyin. İçiniz. Neyse. Bye. Yes. Kaç oldu gücümüz? yüz oldu. Oha. Koş koş. Koş Yunus balığı. Tamam.
Çat. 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 Abi mor o, o ne? Yoksa düşündüğüm şey mi? Eve ışınlanabilir. Dur. Çat. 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 <laughs> Tak. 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 Bir, bir vuruşta üç tane ağaç düşürüyor. Bu düşündüğüm şey mi? Ee, o sen. Tekrar basarsak yine buradayız. Kardeş sen ne istiyorsun? Ee, neyse şunları sat. Oo, dört bin mi oldu? Gücümüz kaç oldu? Bak oğlum ben güce bakmayı unutuyorum. üç yüz yetmiş beş. Oh. Koş, koş. Burada sen bacaklarına sağlık, ellerine değil. O kadar yolu nasıl koşuyorsun? Hayret bir şey. Meyve düştü. Tak, tak, tak. Oha, bir vuruşta beş tane ağaç düşürdüm. Aynen, altın ağaçlar çıktı şimdi de. Oha. Kır, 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 kır. Boşluğa vuruyorum artık. Kır. Nereye vuruyor? Eve gidelim. Saat. Oha. Ta ta ta. Koş. Ha, buradan koy. Ha, şükür. Şöyle birkaç tane. Hı. Oha, yanlışlıkla dört tane çıkardım arkadaşlar. Özür dilerim. Ama sınırsız hızım. Oha, bunlar altın. Ağacı da kırıyor. Yeah, şu an iki dakika boyunca her şeyi kırabilirim. Süper gücüm var çünkü benim. Kır, kır.
Kır, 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 kır. Aha, orada bir boşluk var. Şu aşırı kıralım. Bu adamın adı ne olsun acaba? Evet, onları yorumlara yazın. Bence Mehmet olsun. Sallamış olabilirim veya götümden uydurmuş olabilirim. Aha! Yürüyen uçak. Bu ne? O Minecraft açarı. Oha. What the? Oh, yes. Şu şeylerimi satalım. Tamam. Şunlardan biraz kıralım. Neyse artık bu valla. Ağaç mıdır?